Merhabalar değerli dostlarım. Stoacılık, stoasizm, stoik. Son zamanların YouTube videolarında çokça yer bulan mükemmel bir ortaçağ öğretisi. Geldiğimiz şu günlerde Stoa'yı anlatan, örnekleyen, izleyicilerine stoik yaşamın öğretilerini ulaştırmak isteyen birçok paylaşım kanalı görüyoruz. Ne yazık ki bunların çoğunda işlenen konuların Stoa ile ilgili olmadığını anlamak hiç de zor değil. Bunlar genellikle şu 4 hareketi yap, şu 12 maddeyi ezberle gibi başlıklarla çıkan ve sanki o öğretilen şeyleri yaptığında kişinin aydınlanma yaşayacağına inandırılan, genelde pozitif düşüncelerle bezenmiş ama stoacı görüş ile alakalı olmayan paylaşımlar. Biz meraklı ve okuma sevdalıları bir grubuz. Paylaşımlarımız tamamıyla Stoa öğretilerinin temellerini oluşturan Citium Zeno, Cleanthes, Chrysippus, Seneca, Epictetus, Marcus Aurelius, Musonius Rufus ve diğer bilgelerin bizlere bıraktıkları parşömenlerden ve bu felsefe ile ilgili kitaplar yayımlayarak bizleri aydınlatan ünlü filozof ve öğretim görevlilerinin çalışmalarından, tezlerinden ilham alınarak hazırlanmaktadır. Bu yolculuğa bizlerle çıkmanız ve yorumlarınızla bizlere katılmanız ilk amacımız. Bugünkü paylaşımımız Ryan Holiday ve Stephen Hanselman'ın yazdıkları Stoacı'nın Günlüğü kitabı örnek alınarak hazırlandı. Birkaç bölümden oluşan öğretileri her defasında 6 ila 10 dakikalık videolarla sizlerle paylaşmamız Stoa'yı daha içsel bir kuvvetle anlamamıza olanak sağlayacak düşüncesindeyiz. Eğer Stoa düşüncesini çok iyi anlayabilirsek ve bunu hayata geçirirsek ne yapmamız gerektiğini, kendimizi nasıl yönlendireceğimizi, bu hayattan nasıl az hasarla sıyrılacağımızı çözümleyebiliriz. Amacımız ilk basamaktan sona doğru hep beraber kalarak sizlerle bu bilge yolda mesafe almak.
Hayattaki başlıca görev çok basittir. Yapmamız gereken tek şey sorunları tespit edip birbirinden ayrıştırmaktır. Ancak bu şekilde kontrolümüz dışındaki şeyleri net bir şekilde belirleyebilir ve gerçekten kontrol edebildiğimiz tercihlerimizi bunlardan ayırabiliriz. Peki, iyiyi ve kötüyü nerede aramalıyız? Bunun cevabı kontrolümüz dışındaki şeylerde değildir. Bakacağımız yer içimiz ve yaptığımız seçimlerdir. Stoacı felsefedeki en önemli uygulama, değiştirebileceğimiz şeyler ile değiştiremeyeceğimizi birbirinden ayırmaktır.
Nelere etki edebiliyoruz? Örneğin uçağın hava muhalefeti nedeniyle rötar yaptı diyelim. Karşındaki hava yolları görevlisine ne kadar bağırırsan bağır, ne kadar kızarsan kız. Bu yaptığın fırtınayı durdurup uçağı havalandıracak mıdır? Başka bir örnek, ne kadar çabalarsan çabala, herhangi birini seni sevmesi için zorla ikna edemezsin. Ya da ne dua okursan oku, boyun olduğundan daha uzun veya kısa olmayacaktır. Ya da televizyon karşısında seyrettiğin bir spor müsabakasında ne yaparsan yap, sonuca herhangi bir katkın ya da yönlendirmen olmayacaktır. Tüm enerjini değiştiremeyeceğin şeylere yönlendirmek ve kendini yormak yerine, harcadığın zamanı ve enerjiyi değiştirebileceğin şeyler üstüne yoğunlaştırman ve bunlara zaman ayırman senin açından çok daha iyi olmayacak mıdır? Siz de şahit olmuşsunuzdur. Şöyle bir yakarış vardır. Tanrım, bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul edebilmek için huzur, değiştirebileceğim şeyler için cesaret ve aralarındaki farkı anlayabilmek için gereken bilgeliği bağışla. Bu yakarışın herhangi bir dini görüşle yakınlığı söz konusu değildir. Evrenseldir. Ergenlik çağına gelmiş bir genç ne yaparsa yapsın, çocukluğunda yaşamış olduğu tacizi veya kötü bir anı değiştiremez. Onu silemez, hiç olmamış gibi yaşayamaz. Ama geleceği değiştirebilir ve bunu ancak içinde yaşadığı zamanda kendi kuvvetiyle başarabilir. Harika bir gelecek hazırlayabilir. Epiktetos'un dediği gibi, insanlar verdikleri kararları yalnızca şimdi kontrol edebilirler. Bu durum şimdi şu anda bizim için de geçerli. Asıl odaklanmamız gereken en önemli nokta, kontrolümüz altında olan ve olmayan şeylerin temiz ve net analizini yapabilmek olacaktır. Bu analizi doğru yapabilmek bize hayatta kazanamayacağı savaş içindeyken fark etmeyen tüm diğer insanlardan daha avantajlı bir durumda olmamızı sağlayacaktır. Bu öğretiler nasıl meyveler verir? Gerçekten eğitilen kimselerin en güzel ve gerçek hasadı, dinginlik, korkusuzluk ve özgürlüktür. Sadece özgür kimselerin eğitilebileceğini söyleyenlere güvenmemeliyiz. Bizim asıl güveneceğimiz kimseler, sadece eğitilenlerin özgür olabileceğini savunan erdem sevdalılarıdır. Şimdi bizimle bu videoyu izliyorsunuz. Seyredeceğiniz videoyu neye göre seçersiniz? Bunun sebebi ne daha bilge görünmek, ne zaman geçirmek, ne de duymak istediklerinizi duymak olabilir. Yukarıdaki seçenekler gerçek olsa daha kolay, daha basit seçenekler bulunabilir. Hayır dostum. Bu paylaşımı izlemeyi seçtiniz çünkü nasıl yaşayacağımızı öğrenmek, dümeni elimizde tutmak istiyoruz. Çünkü daha özgür olmak istiyoruz. Bu en doğal insani hakkımız.
Daha az korkmak ve huzur bulmak istiyoruz. Çakralarımızı açarak daha olumlu, daha pozitif olmak ve yaşamak istiyoruz. Sahip olabileceğimiz en önemli ve özel bilgi, kendimiz hakkındaki bilginin tamamına vakıf olmamızla eşdeğerdir. Hayat denen şu kısa zaman aralığında okumak ve bilgi edinmek yerine, televizyon karşısında geçirilen boş zamanlarda kendinizi ne kadar hapsolmuş hissediyorsunuz, bunu unutmayalım. Seneca'nın hayatın kısalığı üzerine mükemmel bir nasihatı var bizlere. Neler kaybettiğinizin bile farkında olmadığınız anlarda kim bilir kaç kişi hayatınıza kendi çöpünü boşalttı. Kim bilir anlamsızca yaşanan acılar, çocukça uğraşlar, doymak bilmez arzular ve gereksiz eğlencelerle ne kadar zamanınızı harcadınız. Peki kendinize, kendinizden ne kaldı? Henüz vadeniz dolmadan içten içe öldüğünüzü fark edeceksiniz. Hepimiz ara sıra da olsa geçmişe döneriz. Yaşadıklarımız, hayattan aldığımız dersler, yaptıklarımız, yapmamamız gerekenler ve hayaletler gözümüzün önünden geçer. Tüm bu anları düşündüğümüzde, içimizde bir duygusallık ve pişmanlık çoğunluğu oluşuyorsa, yaptığımız en büyük hatanın hayır kelimesine hayatımızda çok az yer vermemizdir. İddialıyım, bir düşünün. Şimdiye kadar birçok kişinin üzülmesini veya hayal kırıklığına uğramasını istemediğiniz için, çoğu zaman kesinlikle hayır demeniz gereken yerlerde her zaman evet dediniz. Hayatta yapması en zor şeylerden biri, hayır diyebilmektir. Yapılan teklifler, gelen davetiyeler, masum gibi görünen istekler, karşınızdakini kırmak istememenizden kaynaklanan her şeye hayır diyebilmek. Bundan çok daha da zor olan bir şey varsa, o da içinde bulunduğunuz, normal olarak görünen duygulara, heyecana, dikkat dağınıklığına, öfkeye hayır diyebilmektir. Bu dürtülerin hiçbirisi tek başına bir sorun teşkil etmese de, bunlar da zamanla üst üste birikir, çoğalır, çoğalır. Şayet dikkat etmez de, dikkatli davranmazsan tüm bu sorunlar hayatını işgal edip tüketen şeylerdir. Lütfen dur ve düşün. Harcadığın zamanı, harcadığın enerjiyi ve yaşama sevincini tekrar geri alabilir misin? Kendini nasıl daha rahat ve huzurlu hissedebilirsin? Çare tek. Hayır demeyi öğrenmek. Hayır müsait değilim. Hayır bu görüşüne katılmıyorum. Hayır üzülsen de gerçek öyle değil. Hayır teşekkürler. Korkma, doğru olanı yapacaksın. Bu etrafındaki bazı kişileri inciltebilir. Bazılarını kırabilir. Ama sen önemsiz şeylere ne kadar çok hayır dersen, önemli olanlara evet deme fırsatın daha çok olacaktır, unutma. Daha çok keyif alacaksın, daha az yorulacaksın, daha da mutlu olacaksın. İstemediklerinden uzaklaşacak ve kendi konforlu alanını oluşturacaksın.
Kontrol ve seçim, eğitim özgürlüktür ve önemsiz şeylere acımasız olmaktan korkma başlıkları altında üç önemli konuyu işlediğimiz bu paylaşımımızı gerekirse tekrar tekrar izlemenizi önemli tavsiye ediyorum. Bir sonraki paylaşımımızda bu paylaşımda olduğu gibi sadece zamanımıza kadar gelen kitaplardan aldığımız öğretilerin ışığı altında yayınlanacaktır. Amacımız Stoa felsefelerini tamamen gerçek dokümanlara bağlı kalarak tarihe duyduğumuz saygıdan dolayı sizlerle paylaşmak. Konunun devamı niteliğindeki paylaşımlarımızda buluşmak üzere, abone olmayı ve eğer devamını dilerseniz beğen butonuna basmanızı önemli rica ediyoruz. Ailemizin daha da genişlemesi ve sizlerin sayesinde daha geniş kitlelere ulaşmak en büyük hayalimiz. Sağlık ve huzur dolu günlerde buluşmak üzere, hoşça kalın.